Ben kalkayım artık.
Kesene bereket. Kesenize bereket Seval Hanım.
Afiyet olsun. İyi günler kızlar.
Seval. Bozulmadın değil mi seni yendim diye?
Ay yok canım, ne bozulacağım? Yani sonuçta bu bir oyun değil mi? Ayrıca acemi şansı diye de bir şey var. Bu sefer sen kazandın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ama iyi oyundu.
Öyleydi öyleydi. Bu sefer aldığım kapıları baltayla değil zarla kırmış oldum. Ne diyeyim? Helal olsun. İyi günler.
Efendim Şevkat? Bu akşam mı? Olur. Tamam. Tamam, hadi bay bay.
Neydi Şevkat?
Bu akşam yemeğe gidelim.
Ya ama ben bu akşam için program yapmıştım bize.
Ya Gizem, bu seferlik onu iptal etsek olur mu? Biz zaten Şevkat'le hiç görüşemiyoruz. Ben de böyle anları kolluyorum.
Ay Esin haklı. Ya biz hep beraberiz, yine gideriz.
İyi, tamam. Ne giysem acaba?
Ya bu yemek olayı nereden çıktı ya? Ben ne yaparsam yapayım aralarını bozamıyorum.
Ay Seval Allah aşkına dizilerdeki kötü kadınlar gibi konuşma.
Benim ne yapıp edip onların yemeğe çıkmasına mani olmam lazım.
Senin de yemeğe çıkmasını sağla.
Nasıl?
O uyduruk ölmeden önce yapılacaklar defterini, hatıralarını yazmak için saklamıyorsun herhalde.
Evet ya. Haklısın. Ama öyle kuru kuruya benimle yemeğe çık demekle olmaz. Şevkat'in asla dayanamayacağı bir şey yapmam lazım. Bak şimdi sen benim haberim yokmuş gibi Şevkat'i ara.
Alo.
Alo. Ha, Şevkat merhaba, ben Nilay, Seval'in arkadaşı. Ya bugün bir Seval'e uğrar mısın?
Vallahi uğrayamam, daha yeni geldim.
Ya bence uğrasan çok iyi olur. Çünkü konu çok önemli. Ya bir de benim aradığımı söyleme lütfen. Seval bu haldeyken sana gözükmek istemeyebilir.
Of. İyi tamam hadi.
Aferin kız.
Hiç bana bakma Şevkat. Ne yapıyorsan tek başına yap. Beni hiç bulaştırma.
La oğlum ta ağzımı açmadan 15 dakika cümle kurdun. Demek ağzımı açsam sabaha kadar konuşacaksın ha. İn hadi in. Camlar açık kaldı ya. Selam.
Ya Nilay ben sana Şevkat'e haber verme dedim. Hemen gittin aradın değil mi ya?
Ya şimdi bırak Nilay'ı.
Ne oldu, neyin var?
Ya iyiyim, iyiyim. İşim yok Şevkat, iyiyim.
Olur mu Seval? Durumun ortada işte.
Ne dedi doktor?
Kullandığı ilaçlar yüzünden vücut direnci düşmüş.
Ya hastalığın evreleri bunlar yani, artık alışmak gerek.
Ya ben vallahi seni anlamıyorum Seval ya. Ya sen galip takım değilsin ki top çevirip geri pas yapıyorsun, zamanı oynuyorsun. Ne bu böyle?
Ya haklısın aslında. Yani tabii yapmak istediğim o kadar çok şey var ki. Yani daha kısa bir süreye sığdırmam gerekecek. O yüzden güçlü olmalıyım ben.
Şöyle işte değil mi yani biraz hücuma çık, saldır, atak oyna ya.
Peki sen yardım edecek misin?
Ha, elimden ne geliyorsa ederim, yaparım. Ne oldu, ne istiyorsun?
Bu akşam beni yemeğe götürür müsün?
Ha yok, yemek bu akşam olmaz. Ya zaten bu halde nereye çıkıyorsun kızım? Ayrıca çıksak bile restoranda dışarıdan yemek getirmişsiniz derler ya.
Ya bu bitince Nilay çıkaracak. Yani hem bana da moral olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.